Evet, mantık bağlaçlarına devam ediyoruz. Klavyeden üç sayı alarak mantık bağlaçlarını kullanan örnek bir kod yazınız. Örneğin okunan sayıların A, B, C olsun. Sırasıyla A'nın, B'nin ve C'nin arasında olup olmadığını, A'nın B'ye eşit veya aynı zamanda C'den küçük olup olmadığını gibi örnekler verilmiş. Şurada daha detaylı e, bir açıklaması var. İşte iki sayı okunuyor. beş, beş, yedi diye. A, B ile C arasında bir sayı değildir. A, B veya C'den daha büyük değildir şeklinde sonuçlar çıkıyor. Yani aslında iki eş, kontrolü A ve B ve B ve C kontrolünü birlikte yapmamız isteniyor. Basitçe önce sorunun ilk kısmını çözmeye çalışalım. Klavyeden üç sayı alacağız ve bunları mantık bağlacıyla bağlayacağız. İlk kısmı aslında int x, y ve z şeklinde üç tane değişken tanımlayıp cout'la birinci sayıyı giriniz, birinci sayıyı giriniz şeklinde bir mesaj verip sonra cin'le bunu işte x'in içine okumak. Bu işlemi üç kere tekrar edeceğiz. Y ve Z için de yapacağız. Şöyle alalım. Ee, önce e, Y'ye sonra da Z'ye okuyalım. Bu ikinci sayı olacak tabii ki. Mesajı yazarken ikinci sayıyı giriniz ve üçüncü sayıyı giriniz şeklinde bunları yazdık. Şimdi e, istenen şey bizden A'nın B ve C arasında olup olmadığına bakın diyor. Yani A'nın B ve C arasında olup olmadığına nasıl bakabiliriz? A büyüktür B olacak ve aynı zamanda A küçüktür C olacak değil mi? Şayet böyle bir durum varsa bakın şöyle bir ihtimalleri yazalım. Ee, şimdi B olabilir. Sayı kümesinde böyle gidiyor. A olabilir ve C olabilir. Bu, bu durumda A, B ile C arasında değil mi? B küçük bir sayı, işte C daha büyük bir sayı, A da iki sayı arasında bir durumda. Başka ne olabilir? Başka bir de şu olabilir. C küçük bir sayı olabilir. Şöyle yazalım. Arada A olabilir ve sonra da B olabilir. Dolayısıyla bakın gene A, B ve C'nin arasında. Dolayısıyla şuradaki kontrolü yaptık. Yani A, B ve C'nin arasında olacak ve aynı zamanda A küçüktür C olacak. Bu, bu kontrolü yaptık. Şimdi bunu bir yazalım öncelikle. Cout A, B ve şöyle virgül yapalım. B ve C'nin e, arasında bir değerdir diyelim. Şimdi bur-, bur-, buraya kadar okeyiz. Ama bir kontrol daha yapmamız lazım. O da şu ikinci durum. Yani C'nin A'dan küçük olması ve B'nin de aynı zamanda A'dan büyük olması durumu. Bunu nasıl kontrol edeceğiz? İşte bir if daha yazıp burada kontrol edebiliriz veya şunu yapabiliriz. Deriz ki veya bağlacını kullan. Bu sefer A büyüktür C'den olacak. Çünkü bakın burada A C'den büyük ve aynı zamanda ve bağlacını kullanacağız şurada. Diyeceğiz ki aynı zamanda A B'den de küçük. Şuradaki durumda sağlanacak. Şayet e, bu sağlanıyorsa burada yapılır. Şimdi diyebilirsiniz ki arada or var, and var, hangisini önce yapacak, işlem önceliği, işlem sırası nasıl karışmaz mı diyebilirsiniz. E, işlem önceliğine göre and or'dan önce yapılır. Yani şurada önce and diyecek bunları. Bunları sağlıyorsa e, direkt or sağlanacağı için hiç diğer tarafa bakmayacak. Short circuiting yapacak. Şayet e, sağlanmıyorsa, şuradaki or, or'un sol tarafı sağlanmıyorsa o zaman sağ tarafa bakacak. Burası sağlanıyorsa onu yazacak. Şuraya da else durumunu yazalım. Diyeceğiz ki cout A B ve C'nin, e, B ve C'nin arasında değildir. Bir değer değildir diyelim şöyle. Tamam, end D diyeceğiz. Şimdi bunu çalıştırdığımızda üç tane sayı okuyacak bizden. Girelim sayılarımızı. Evet, bir hatamız var. Identifier A ile ilgili. A'yı galiba evet biz A B C diye tanımladık. Ondan kaynaklanıyor. Şurada A, B ve C diyelim. Şunlar X, Y, Z yerine A, B ve C olsun. Yani denklemi öyle kurduk. Ee, şuradan build run diyelim. Şimdi girdiğimizde bakın üç tane sayı istiyor. Birinci sayıyı istiyor. Mesela beş, on, on beş diyeyim. A de, e, bir değer değildir diyor. Çünkü bakın A, B ve C'nin arasında değil. on ile on beş arasında değil. Peki bu kodu bir kere daha çalıştırayım. Bu sefer birinci değerimiz beş, on ve üç olsun. Bakın arasında bir değer. Çünkü üç ile on arasında bir değer. Tersini girelim. Mesela gene beş. Bu sefer üç, on olsun. Bakın gene arasında bir değerdir diyor. Yani buradaki koşulları sağlıyoruz. İki koşul e, var. E, iki koşul iki şekilde arasında olabilir. İkisini de sağlayan kodu yazmış oluyoruz. Arasında olup olmaması ile ilgili. A'nın B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçük olup olmadığını, A'nın B'den ve C'den büyük olup olmadığını gibi devam ediyor. Evet, şimdi gelelim soruda ikinci kısma. Yani burada bakın e, bir üç tane aslında şey var. üç tane sayı isteniyor. Sayısı arasında arasında bir sayı olup olmadığı. A, B ve A, B veya C'den daha büyük değildir. Yani A'nın B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçük olup olmadığını kontrol edin deniliyor. Şunu şöyle alayım, kopyalayayım. Ee, çözmek zaman alabilir. Bakın şurada ikinci bir else yazacağım. Şurada yapacağım şey A'nın B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçük olup olmadığı. Yani A B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçük mü? Küç-, e, dolayısıyla e, A küçüktür C mi? Bunu kontrol edeceğiz. A B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçükse o zaman diyeceğiz ki işte A B'ye B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçük. Tamam, bunu yazacağız. Şayet böyle değilse o durumu kontrol etmemiz gerekiyor. Else de kontrol edebiliriz. O zaman da bunun tam tersini yazacağız. A B'ye eşit değil. Tabii bakın burada şöyle bir durum var. Biliyorsunuz önermelerde veya olur. Modus ponens denen bir şey vardır. Lisedeki mantık derslerinden e, hatırlayabilirsiniz. Değil diyeceğiz. <clears throat> Tersi alınınca veya olur aradaki bağlaç. Dolayısıyla ha, bunu yanlış satıra yazmışız. Dikkat etmek lazım. Cout A B'ye eşit değil veya aynı zamanda C'den küçük değil diye yazabiliriz. E, istenen buydu zannediyorum. Sonra A'nın B'den veya C'den e, büyük olup olmadığını kontrol edin diyor. Bunu da yazalım. A'nın B'den veya C'den büyük olup olmadığı. Şöyle bunu yine comment olarak yazayım.
Şurada if'imi yazacağım. A'nın B'den veya C'den büyük. A büyüktür B veya C'den büyük. Yani A ikisinden birisinden büyükse bu sağlanıyor. Yani e, arada veya olduğu için A B'den büyükse de sağlanıyor. A C'den büyükse de sağlanıyor. V deseydi A'nın hem B'den hem C'den büyük olduğu, o zaman buraya V koyacaktım. Ama veya dediği için ikisinden birisi sağlanıyor. Dolayısıyla şöyle diyebilirim. Ee, A, B veya C'den büyüktür. Burada da şunu yazabilirim. Else cout A, B veya C'den büyük değildir diyemiyorum. Hem B'den hem C'den büyük değildir. B ve C'den büyük değildir. Yani B ve C'den küçüktür diyebilirim. Tamam. Çünkü neden? Hem B'den hem de C'den küçük olmalı ki buraya düşsün. İkisinden birisinden büyük olursa zaten buradaki if'i sağlayacak, oraya girecek. Son olarak da şunu kontrol edin diyor. Ee, üç sayının birbirine eşit olup olmadığını kontrol edelim. If A eşit eşittir B. Bu sağlanacak ve aynı zamanda A eşit eşittir C sağlanacak ve aynı zamanda işte B eşit eşittir C sağlanacak, değil mi? üç sayı birbirine eşit midir? E bunu şöyle kısaltabiliriz. Bakın A B'ye eşitse, A C'ye de eşitse B C'ye eşittir zaten. Dolayısıyla bunu kontrol etmeye gerek yoktur diyebiliriz zannediyorum. Dolayısıyla şuraya da diyelim üç sayı birbirine eşittir. Endl ile yazdıralım. Veya değilse else üç sayı birbirine eşit değildir diyeceğiz. Şunu aynen alayım. Şuraya copy paste yapayım. Eşit değildir diye. Tamam. Dolayısıyla burada verilen üç tane durum, üç sayı için üç tane durumu çalıştıran kodu yazmış olmayı hedefliyoruz, planlıyoruz. Şöyle yazalım. Bakalım e, örneğimizdeki şeyi kontrol etmek için beş, beş, yedi girilmiş. Biz de girelim. beş, beş, yedi girdik. A, B ve C'nin arasında bir sayı değer değildir. A, B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçüktür. A, B'ye eşit ve aynı zamanda C'den küçük. A, B ve C'den küçüktür. A, B ve C'den küçük mü? Ee, burada bakın A yani beş B'den küçük değil. Burada küçüktür demişiz. Eşit değildir doğru ama şurada bir problemimiz var. Hemen dönüp bakalım. <clears throat> A, B ve C'den küçüktür e, demiş. E, oysa ki eşitlik durumu var. Demek ki burada e, bir de onu kontrol etmemiz lazım. A, B ve C'den burada bakın ikisinden birisinden büyükse bu büyüklük durumunun tersi küçük eşittir. Dolayısıyla eşitlik durumunda problemimiz var. O yüzden eşitliği bir daha düşünmemiz lazım. Yani B ve C'den küçüktür veya eşittir dememiz gerekiyor burada. Veya büyük değildir dememiz gerekiyor. Yani A, B veya C'den büyük değildir dememiz de gerekiyor. Burada Türkçe cümlenin tersini alırken hata yaptık. Yani e, küçüktür veya eşittir e, diyebiliriz.
Bizim hatamız, yani buradaki şeyi görmemiz gerekiyordu. Büyüktürün tersi sadece küçüktür değil, büyük eşittir. Zaten soru kasıtlı olarak öyle verilmiş. Yani soruda kasıtlı olarak biz öyle yazmışız. Demişiz ki yani şu örneği vermemizin sebebi beş beş yedi örneğini vermemizin sebebi oradaki e, o hatayı yapmamız ve o hatayı bulup e, onu düzeltmemiz. Şimdi çalıştırırsak zannediyorum e, doğru çalışacak. Bir sayı giriniz. Gene beş beş yediyi girelim. E, küçüktür veya eşittir. Evet, küçük mü? Küçük değil ama eşit durumu sağlanıyor. Dolayısıyla eşittir doğru bir önerme olmuş. Ee, evet, bu soruların çözümü de bu şekilde. Ee, bu beşinci, altıncı grubun sorularını çözdük. Bir sonrakinde e, yedinci grup üç sayının en büyüğünü, en küçüğünü bulan kodu yazacağız. Onu da bir sonraki videoda çekeriz.